Kale elektronik kabin kilidi KD050 45-106 ile karşınızdayız. Nedir bu ürün? Ürün otellerde, spor salonlarında, spa merkezlerinde, AVM'lerde, havalimanlarında, toplu yaşam alanlarında emanet dolabı olarak kullanılır. Ürünün içeriğine baktığımızda karşılık ve vidaları, kullanma talimatı bu şekilde. Ürünün arka kısmı kablo bağlantısı ile bağlanıyor ön tarafa. 4 adet saat pili ile çalışır. Ürünün kendisi. Ürünü aktif etmek için ID anahtar mutlaka kullanılması gerekiyor. Bir anahtar birden fazla kilide tanıtılabilir. 100, 200 kaç adet istiyorsanız bir tane ID anahtar yeterlidir. Ürünün pil bitme durumunda harici 9 voltluk pil ile destek alabilirsiniz. Ürünün kullanımına baktığımızda ürün dolaplar sürekli açık modda durur. Bireysel kullanıcı emanetini dolaba koymak için geldiğinde bir şifre belirleyecek. Şimdi şöyle bir şifre belirliyoruz. 4, 5, 6, 7 diyoruz. 9'a kadar belirleyebiliyorsunuz. 1'den 9'a kadar. Kareye bastık. Tek kullanımlık şifremiz aktif oldu. Geldik. Tekrardan şifremizi girdik ve dolabımızı açtık. Bir sonraki gelen müşteri istediği şifreyi girip kareye basarsa tekrar aynı şekilde oluyor. Sonraki müşteri, sonraki müşteri o şekilde devam ediyor. Ürünün şifresini girdik. Kilitledik ve şifresini unuttuk. Oradaki ilgili kişiden destek istediğimizde o elindeki ID anahtarıyla gelip dolap kapağımızı açıp yardımcı olabiliyor. Ürün bu şekilde 2 yıl kale kilit garantisi ve kale kilit yetkili servisinden alabileceğiniz bir üründür. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.